Merhabalar. Şimdi geçen hafta iki egzersiz yapabilecek miyim diye göstermiştim o iki, iki egzersiz. Bunlar neydi? Önce aşağı telde dolaşıp sonra yukarı tele doğru tek tek böyle parmakları gezdirmek. İkincisi bir iki üç yukarı merdiven çıkar gibi, bir iki üç merdiven iner gibi yapmıştım. <clears throat> Beşinci telde. Gerçekten hızlı yapabileceğimi düşünmüyordum ama mükemmel bir şekilde ilerlediğimi düşünüyorum. Bakalım. Önümüzdeki haftada da bunları daha hızlı ve temiz çalmaya çalışacağım. Evet, bu kadar. Haftaya daha hızlı ve temiz bir şekilde çalıp geliyorum. Görüşürüz.